No soy ningún brujo. O sea, yo no puedo hacer así.
And my man, thank you to my man.
Yavaş yavaş tam dön. Yavaş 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 dön.
The river and see what everybody around the shop is up to. Let's go check it out.
Muleka'dan Onana'ya. Onana. Out.
С беговыми дорожками вокруг места для зрителей.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye bu kadar?
Öldüreceğim bu kahpeleri. Bizim takım. Bak skoru çek, skoru çek. Harry Kane, Aziz Catan'ı Aziz. Hayır, Harry Kane mi? Ne o çocuk?
Şak, şakta, dadaş, şadak, şakkadenek, şak, da, da, şak.
皆さんどうもおはにーとぽいぽいぽいぽぽいぽいぽぴーぽい。
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Aha.
Hero. Volkan. Oğlum Cino mu lan o?
SL.
Ananı satayım. Kanka şaka yapıyorsun. Kanka Cino lan.
Kolay gidiyor.
Ananı satayım.
Yes be! Oy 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 oy.
Şaka yapıyorsun.
Oy oy oy.
Kel mange mange kako kako.
Não tem cheiro, não sei se eu deveria estar colocando.
Amına koyacağım yüzünüzüne yeter daha. Amına kodum kaç kere dinleyeceğiz bunu ya. Böyle bir şey yok ya.
Fenerbahçe.
Benfica taraftarı onu ayakta alkışlıyor.
Tuttu fırlattı kalbimi.
Amına kodumun piçi sen.
Oh, look at that from Nathan. Wow.
İyi günler. 1 lira var mı be abim? Götünü yalayım 1 lira be abi. Yeter ya, gıdıklandım.
Gece yemek yemek kilo aldırır mı? Gece yemek yemek tek başına kilo aldırmaz. Önemli olan toplam kalori alımı ve yeme alışkanlıklarının bütünüdür. Ve ne yediğiniz bu bağlamda önemlidir.
Tabii ki de zorlanıyorum. Protez tırnak olmuş 700 lira. Tırnak yaptıramıyoruz. Saçlarım çok pahalandı bak. Yandı yandı. Yaptıramıyorum. Bakım olmuş 1500 lira.
Düşüyor günden güne gözümden damlalar, sileni olmadı.
Renklisin gecelerimi olmayı hiç kederemedik aşkım bana bırakıp gidiyorlar. Beni gidiyorsun demedim aşkım.
Mo. Mo.
Look at the camera.
Safe bitches got a lot to say. Pussy in your face, that'll put you in your place.
Gözyaşım kederden miydi yarım?
Starboy.
Phil Foden.
And the goat.
There is two goats in football and we all know who it is.
You don't want to name them?
We know who it is.
Tayfur! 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 Tayfur!
Ci sei, sei concentrato, dobbiamo farlo cadere.
Non mi arrenderò mai!
Vai, vai.
Non mi arrendo mai!
46.
Questo è un momento epico.
Il numero Valentino Rossi.
L'ho mangiato.
No, Marquez cade.
Birader. Kim yaptı bunu oğlum?
Make a move to a town that's right for me.
Metas. Ya ya.
Sí, ya no
Ben bunu Türk futbolu adına söylüyorum. Ben bunu yani.
Temel demiş, koş demiş, arabanı çalıyorlar demiş. Arabanı çalıyorlar. Temel bir çıkmış evden dışarı, koşmuş arabasının peşine. Araba kaçmış, hırsız almış gitmiş arabayı falan. Temel yakalayamamış. Cemal sormuş, ne yaptın Temel demiş. Yakalayamadım ama plakayı aldım demiş.
Nasıl almış? Arkadan da güldü bile.
Ulan kendi arabasının plakası almış.
<laughs> Güzel. Vallahi bu deyince. Gülsenize ya. Haklı adam ya.
Poesia, o sol na pele você me lambia e eu dizia.
İnsanlara daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş. Bu olayı destekliyoruz biz.
Başka yerde arama.
43 80.
Like it's crazy like.
Für meine Bratkos, Locos, Vatos, A Apostroph.
Dikkatli ol. Oy oy dur. Sakin ol. Sola kır. Devam et. Devam etme.
Lan oğlum atmayın diyorum lan, atmayın lan.
Ben sevmedim seni ya da batsın.
Kas girişi anlamındaki İngilizce kökenli söz.
Bir harf alayım.
Buyurun. Nokta noktalarım koptu. Harf istediler.
Neyim koptu ya?
Çok teşekkür ederiz.
Kondom.
Esma vuruyor.
Çocuğunuz ateist olmak istiyorum derse ne yapardınız?
Koltuk altlarını ben şeyle pamukla mamukla duş aldırır, sıcaklığını düşürürdüm.
Dude, there's literally a bump ahead. Why do we need this much water for three? Shit! Fuck! No, don't go fast! Fuck! Don't go fast! Jack, stop, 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 stop! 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 Stop!
Nefes alan bütün bayan arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Özelden yazabilirsiniz.
No, please. Please, no. Please, no. Please, no!
According to Wikipedia.org, blood plasma
Hayat üstüne üstüne geliyor kardeş.
Bakar mısın Erman? Topun arkasında kireç Quaresma ya da Talisca.
Hasretim karıştı gözyaşlarıma, seven kalbim.
Ama bu dünya kötülerin dünyası. Kötü bir dünya. Kötü olmayı becermen lazım. Ben beceremedim.
Avrupa Şampiyonası'nda 20 bin İspanyol Arda Turan diye bağırırken 20 bin Türk'ün 10 bini beni ıslıklıyordu. Iniesta beni neden teselli ediyor abi? Neden? Neden beni sarıp sarmalamadılar? Kim bana sarılmak istedi de ben ona sarılmadım? Kim bana tokat atmak istedi bir abi gibi ben yanağımı uzatmadım? Söylesinler. Söylenecek çok şey var, dökecek çok şey var da hep toparlamaya çalışıyorum.
Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum.
En dibe vurdum of, nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne demek, bir de bana sor. Yıllar karışıyor dumanlara. Kafada sorunlar yine bir ton. Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizeli farklı bir yol. Benden uzak ol.